Batı Trakya ve Batı Trakya Türk'ü deyince akıllara Batı Trakya Türk'üne Türk dediği için hapse mahkum edilen Doktor Sadık Ahmet gelir. Doktor Sadık Ahmet bir tıp doktoru ve siyasetçidir. 7 Ocak 1947 yılında Yunanistan'da Gümülcine'nin Sirkeli köyünde dünyaya gelmiştir. İlk öğrenimini kendi köyünde, orta öğrenimini ise il merkezindeki Celal Bayar Lisesi'nde tamamlamıştır. 1966-1967 yılları arasında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bir yıl bulunmuş, daha sonra Selanik Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne geçmiş ve 1974 yılında oradan hekim olarak mezun olmuştur. Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra Batı Trakya Türklerine hekim olarak hizmet eden Doktor Sadık Ahmet, Batı Trakya Türklerinin sorunlarıyla da yakından ilgilenme fırsatı bulmuştur. İçini acıtan bu sorunlarla mücadele etmek ve bu sorunları uluslararası kamuoyuna duyurmak için 1985 yılında bir imza kampanyası başlatmış fakat bu kampanyadan dolayı tutuklanmıştır. Ama Doktor Sadık Ahmet tüm bu engellemelere rağmen imzaları toplamayı da başarmıştır. Sonraki yıllarda Selanik'te bulunan insan hakları üyelerine Batı Trakya Türklerinin sorunlarını açıklayan bildirgeler dağıtmış ve bu yüzden de 30 ay hapis cezasına çarptırılmıştır. 18 Haziran 1989 yılına gelindiğinde Yunanistan'daki genel seçimlerde Batı Trakya Türklerinden seçilen ilk bağımsız milletvekili olmuştur. Ancak çok geçmeden milletvekilliği iptal edilmiştir. Ayrıca 26 Ocak 1990 tarihindeki bir konuşmasında Batı Trakya azınlığı ile Türk sıfatını kullanmasından dolayı tutuklanarak hapsedilmiştir. Selanik'teki Dudullu hapishanesinde 2 ay geçirdikten sonra cezası paraya çevrilmiş ve serbest bırakılmıştır. 8 Nisan 1990'da ikinci kez bağımsız milletvekili olarak seçilen Doktor Sadık Ahmet, Batı Trakya Türklerini temsil eden ilk siyasi parti olan Dostluk, Eşitlik, Barış Partisi'ni yani kısa deyimiyle DEB Partisi'ni 13 Eylül 1991'de kurarak genel başkanlığını üstlenmiştir. Bunun üzerine Yunanistan makamları 1993'te seçim kanununa değişikliğe giderek seçimlere katılan siyasi partilerin mecliste temsil edilebilmesi için %3'lük seçim barajı uygulamasını getirmiş ve Batı Trakya Türk azınlığını temsil eden DEB Partisi'nin meclise girmesini engellemiştir. Bakınız, bu gerçeği yıllar sonra Yunanistan'daki ırkçı bir siyasi parti lideri şu şekilde itiraf ediyor.
Sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam 2015 veya 2016 yıllarında Selanik'te Yunanistan'ın ikinci büyük şehri. Selanik'te büyük bir fuar düzenleniyor ve bu fuarda ülkede parlamentoda milletvekilleri bulunan bir parti var. Levendis. Irkçı bir parti. Adamın adı da Levendis. Kendisi o fuarda şöyle bir şey demişti. Biz dedi %3'lük barajı ülke anlamında DEB Partisi'nin meclise girmemesi için getirdik. Ben dedi şahsen bu %3'lük baraj yüzünden birçok kez parlamento dışında kaldım. Ben ve partim. Ama dedi eğer bir gün olur da DEB Partisi %3'lük baraja ulaşma ihtimaline erişirse bu barajı %5'e çekeriz. Ve ben yine dışarıda kalmayı göze alıyorum.
Yunan makamlarının caydırıcı bu politikalarına rağmen pes etmeyen Doktor Sadık Ahmet, ulusal ve uluslararası alanda Yunanistan'ın Lozan Antlaşması'na aykırı olarak azınlık haklarını ihlal ettiğini anlatmaya devam eder. Fakat tarih 24 Temmuz 1995'i gösterdiğinde Lozan Antlaşması'nın 72. yıl dönümünde şüpheli bir trafik kazasında hayatını kaybetmiştir. Üzerindeki sis perdesi hala aralanamayan o şüpheli kaza ise şu şekilde gerçekleşmiştir.
Doktor Sadık Ahmet ailesiyle birlikte aracıyla İskeçe'ye doğru yolculuk ederken Susurköy diye bir köyün altında bir traktör çıkıyor karşısına birdenbire ve ne yazık ki Doktor Sadık Ahmet oracıkta canını veriyor. Aynı zamanda bu kazada kızı Funda Sadık Ahmet ağır yaralanıyor. Levent Sadık Ahmet oğlu da aracın içerisinde. Işık Hanım, Işık Sadık Ahmet de orada. Onlar daha ufak tefek yaralarla atlatıyorlar kazayı. Ancak Funda Sadık Ahmet de ağır yaralanıyor. Ama ne yazık ki o zaman kahramanımız, liderimiz Doktor Sadık Ahmet'i kaybetti.
Bugün Doktor Sadık Ahmet'in kurduğu DEB Partisi Yunanistan'da ilk günkü kararlılıkla çalışmalarına devam etmektedir.
Avrupa, Avrupa duy sesimizi, DEB Partisi azınlığımızın sesi. Sen de gel güç ver bu sese, dostluk, eşitlik, barış bir yerde.